Arkadaşlar burası bir orman. İlk videom burada ormanda. Burada gördüğünüz gibi insanlar ateş yaktı. Etraf böyle. Yol da var. Gördüğünüz gibi burada hat kopukluğu var. Arkadaşlar videom burada devam ediyor. Yoldan ilerisine gideceğiz. Hatta şöyle hafif size göstereyim yolu. Şöyle güzel güzel yerler var. Yani birkaç daha video paylaşacağım bununla ilgili. Bisikletim de var ha. Gördüğünüz gibi buradan yol bağlantısı var. Görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın.